Bakın, tam o kritik anda büyücü kadın ölümcül darbeyi Mulan'ın yerine alarak hareketsiz kalır. Çünkü amacı Mulan'a son arzusunu gerçekleştirme gücü vermektir. Bu güçle ayağa kalkan Mulan, imparatoru kurtarmaya koşar ancak düşman hemen fark eder. İri yarı rakibiyle zorlu bir mücadele başlar. Bir dizi hamle sonrası Mulan dezavantaja düşer. Düşman babasının verdiği kılıcı alıp yok eder. Şaşkınlıkla dona kalan Mulan'a imparator seslenir ve onu kendine getirir. Mulan'ın gözlerinde savaşma azmi yeniden belirir ve arkasında bir anka kuşu yükselir. Anka kuşuyla saldırıya geçen Mulan, düşmanla havada asılı platforma sıçrar. Rakibinin dikkatinin dağıldığı an silahını kapar ve ipleri keserek düşmanın düşmesini sağlar. İmparatoru kurtarmaya koşarken düşman son bir ok fırlatır. İmparator hızla oku havaya savurur. Mulan sıçrayarak oka vurur ve onu düşmanın kalbine gönderir. Zafer sonrası Mulan'a yüksek makamlar ve ödüller sunulur ama o hepsini reddeder. Çünkü amacı daha değerli bir şeyi başarmaktır ve eve dönüş yolculuğuna çıkar.